Herkese merhabalar. Bugün gliserin spreyini deniyorum. Çok fazla gördüm. Ben de merak ettim. Denemek istedim. Ben diğer iki yağ ile beraber kullanmak istiyorum. Boş bir şişeye bir yemek kaşığı gliserin yağını ekliyorum. Bu şekilde. Bu yaptığım ölçülerle rahat 2-3 defa kullanılıyor. Daha sonra 4 yemek kaşığı su kullanıyorum. Siz isterseniz gül suyu da kullanabilirsiniz. Daha sonra bir tatlı kaşığı jojoba yağı. Jojoba yağı saçı nemlendiriyor. Yağ oranını dengeliyor. Daha sonra kepeği azaltıyor. Daha sonra bir tatlı kaşığı da ylang ylang yağı ekliyorum. Bunun kokusu çok güzel. Saçın uzamasına yardımcı oluyor ve parlaklık veriyor. Daha sonra bunların hepsini çalkalayıp saç uçlarıma gelecek şekilde uyguluyorum. Saç diplerine uygulamıyorum. Sadece uçlarını uyguluyorum ve duştan çıktıktan sonra nemli saçımı uyguluyorum. Bu çok önemli. Eğer saçınız kuru olursa daha da kurutur. Nemli olması lazım ki dışarıdaki nemi saçına çeksin. Saça parlaklık veriyor. Gerçekten kokusu da çok güzel. Saçta böyle yapış yapış bir his de bırakmıyor. Çünkü içerisine su da ekliyoruz. Bu şekilde saçımı tarıyorum ve kendi halinde doğal bir şekilde kurumaya bırakıyorum. Bu şekilde gerçekten yumuşacık oluyor. Görüşmek üzere.